Merhaba, sevgili Kübra ile bu videoda histamin intoleransından biraz bahsedelim dedik. Şimdi histamin intoleransı şöyle bir şey, alerjiye çok benziyor. Fakat bir alerji değil, yani immünglobulin E'lerle alakası yok, kalıtsal bir şey değil. Bazı besinlere bağlı vücudun tepkisi diye düşünebiliriz. Ne oluyor? Bazı besinler histamin dediğimiz bir amini içerir ve histamin dediğimiz amin, ki bu histidinden oluşur, yükselirse, kanda yükselirse bir takım belirtilere, semptomlara sebep olabilir. Biz bunların yediklerimizle ilgili olduğunun alakasını kuramayabiliriz. Neye dikkat etmek gerekir? Bu belirtiler nelerdir? Sevgili Kübra'nın yardımıyla da onları şöyle bir sayalım size çünkü bunlar önemli. Migren ve migrene benzer baş ağrıları aniden oluyorsa ki bir, bir geçmişiniz bunda yoksa, taşikardi, aritminiz oluyorsa, yüzünüz kızarıyorsa, ani kaşıntılarınız oluyorsa, birdenbire bunlar çok hızlı gelişen e, semptomlarsa ve e, başka ne var?
Kulak çınlaması eşlik edebilir.
Kulak çınlaması, evet, kulak çınlaması olabilir.
Beyin sisi eşlik edebilir.
Beyin sisi eşlik edebilir, evet. Bunlar oluyorsa, bu tip belirtiler oluyorsa histamin intoleransından bir şüphelenmek gerekir. Nasıl anlarız histamin intoleransımız olup olmadığını? Laboratuvar testi gerekiyor. Kanda histamin ölçüyoruz, yüksek çıkar ya da histaminin dönüşümünü sağlayan e, diaminoksidaz ya da kısaca D A O dediğimiz enzim düşük çıkar. Eğer bunlar varsa biz tedaviye başlıyoruz. Tedaviyi nasıl yapıyoruz?
Beslenmemizden histamin zengin gıdaları çıkartarak başlıyoruz tabii ki. Bunlar en top seviyede olanlardan bahsedecek olursak avokado, ıspanak, patlıcan, fermente ve mayalı ürünler diye sıralanabilir. Liste biraz daha geniş ama bunlar en önemli olanları. Bununla beraber histamini azalttıktan sonra D A O'yu aktifleştirecek ürünleri de tabii ki etkiliyoruz, et-, ekliyoruz. Bunlar da hem, e, hocamın önerisiyle takviye yoluyla verilebilir, hem gıdalardan işte bromelain, kuersetin, C vitamini, bakır zengin gıdalar, bunların hepsi besinlerden de alabildiğimiz kaynaklar olduğu için bu şekilde D A O'da aktifleştirilerek tedaviye gidilebilir.
Hmm. Evet. Ee, bir şey daha ekleyeyim videoyu sonlandırmadan önce. Bu histamin intoleransının kökeninde yatan sebeplerden çok önemli bir tanesinden bahsetmezsek olmaz. Bu e, bizim çok videolarda bahsettiğimiz SIBO. Buna bağlı olarak disbiyoz ve bağırsak geçirgenliğidir. Yani dönüyoruz, dolaşıyoruz, hep iş beslenmeye geliyor, yanlış beslenmeye geliyor. Hiç ummadığımız bir hastalığın arkasında hiç aklımızda olmayan başka bir hastalık ya da başka bir hayat tarzı yanlışlığı yatıyor olabilir.